Merhaba arkadaşlar. Bugün Melodinin bir kaşıklık siparişini hazırlıyoruz. İlk, ilk sipariş olduğu için bir, ben de bir kaşık daha ekliyorum. Kendisi de ayrıca arkadaşım. Üç tane bundan çıkmış. Bunlar kağıt bantları temsil ediyor. Üç tane farklı farklı ekliyorum. Bunları böyle kesip kesip kullanabiliyorsunuz. Üç tane de bunlardan çıkmış. Birazcık fazla aynı şeylerden çıktı. Ama olsun, güzel şeyler çıkmış. Üç tane de sticker ekliyorum. Farklı farklı. Hepsi simli bu arada. Koyduk, koyduklarımın. Bir tane de bundan çıkmış. Bunlar mini defterleri temsil ediyor. Bir tane ekliyorum. İçi de böyle bu arada. Yazı falan bir şey yok. Bir tane de bunlardan çıkmış. Bunlar da karışık yeri temsil ediyor. Bir tane toka koyuyorum. Bir tane de bunlardan çıkmış. Bunlar sinek kovucu bantları temsil ediyor. E, kıyafetinize yapıştırıyorsunuz. Sivrisinekler falan yaklaşmıyor. Etkili. Bir tane bu pullardan çıkmış. Yeşil olandan ekliyorum bir tane. Bir tane de e, bunlardan postitlerden çıkmış. Hemen ekliyorum. Bir tane cupcake'le. Bir tane de bunlardan çıkmış. Bunlar da e, bantları temsil ediyor. Bir tane farklı farklı bir tane farklı şekilde koyuyorum. Şimdi hediyelere geçelim. Bir tane Hacı Yatmaz koyuyorum. Bir tane küçük kalemlerden koyuyorum. Fosforlu kalem. Bir tane küçük stickerlardan koyuyorum. Bir tane de büyük kalemlerden koyuyorum, mor. Sipariş bu şekilde. Adını ve bunları yazıyorum. Sipariş almak isterseniz kanalımdaki link